Bismillahirrahmanirrahim. Bugün ASR suresine başlıyoruz. Asra andolsun. Gerçekten insan ziyandadır. Ancak iman edip salih amellerde bulunanlar, birbirlerine hakkı tavsiye edenler ve birbirlerine sabrı tavsiye edenler başka.
Rahman, Rahim olan Allah'ın adıyla. Asra andolsun. Allah her şeyi, yani şu yaşadığımız hayata Allah yemin ediyor haşa. Gerçekten insan ziyandadır. Neden bu gerçekten insan ziyandadır dedikten sonra ancak iman eden salih amellerde bulunanlar başka? Bunu niye arkasından söylüyor? Bu konuda görüşü olan var mı? Hani Ahzab suresi 72'de ne diyordu? Biz göklere, yere, dağlara o emaneti sunduk da onlar bu emaneti yüklenmekten kaçındı, korkuya kapıldı. Ama insan bu emaneti yüklendi, ne zalimdir ne cahildir ifadesi kullanıyor. Orada insana gelince zalimdir, cahildir diyor. Burada insanları ikiye ayırıyor. Birisi dünyevileşen insanlara ziyandadır diyor. Birisi de Allah'ın gönderdiği peygamberleri, kitaplara, ahiret alemine iman edip Allah'ın gönderdiği vahiyler çerçevesi içerisinde yaşayanlara da onu tebrik ediyor ve onu ayrı bir konuma yerleştiriyor. Neden orada öyle bir ifade kullandı da burada böyle bir ifade kullanıyor?
Hocam aslında burada ikisi arasında bir benzerlik yok mu? Yani orada da insan çok cahildir, çok zalimdir diyor. Ama çoğunluğa göre.
Zalimler mutlu olduğundan değil mi hocam?
Çok güzel işte. Yani çoğunluğa nispet ediyor Kur'an. Sürekli bunu anlatıyor. Mesela Kur'an apaçıktır diyor. Peki <laughs> apaçık Kur'an neden Kur'an üzerinde Arapça bilenler, her türlü donanıma sahip olanlar arasında hiçbir ayeti doğru şekilde birbiriyle uyum halinde anlayan neden yok? Kur'an apaçık bir kitaptır.
İşte Kur'an apaçık bir kitaptır derken bunun yanında Kur'an müteşabih olan ayetlerden de bahsediyor. Burada insan ziyandadır diyor ama bunun yanında ziyanda olmayan insanlar da var diyor. Ama ziyanda olan insanlar fazla olduğundan dolayı insan çok zalimdir, çok cahildir ifadesi kullanıyor. Hani Allah'ım bize bizden öncekilere yüklediğin ağır yükü yükleme. Peki bizden öncekilere ağır yük yüklemediği insanlar yok mu? Peygamberleri yok mu? Rabbani yolda ölen, öldürülenler yok mu? Var. Ama neden onlardan bahsetmiyor da bizden öncekilere yüklediğin ağır yükü yükleme? İşte bu Kur'an'ı anlamak için Kur'an'ın bir anlatım metodudur bu. Yani çoğunluğa nispet ederek Allah böyle bir ifade kullanıyor. Ne diyor ayette? Ancak iman edip salih amellerde bulunanlar, birbirlerine hakkı tavsiye edenler ve birbirlerine sabrı tavsiye edenler. Ne demek bu? Yani sabrı tavsiye etmek, hakkı tavsiye etmek ne demek? Yani dünya hayatında sabır ne oluyor? Yani yaratılışta Rabbim Allah'tır diyorsun ama inkar edenler ve zulmedenler öyle hale geliyor ki seni yerinden yurdundan sürüp öldürüp yok etmeye çalışıyorlar. İşte onlar sana zulmettikçe sen imana sarılmanı kesinlikle onların zulmüne karşılık yoldan caymamanı istiyor. Hani diyorlar ki melekler o mustazaf olanlara cehenneme geldiklerinde ey cin ve insan topluluğu o mustazaf olanlar ifadesi kullanıyor. Bu Bakara suresi, pardon Nisa suresi 97. ayette. Yanılmıyorsam orada diyor ki biz mustazaflar idik ifadesi kullanıyor. Yani peki Allah'ın arzı geniş değil miydi? Neden hicret etmediniz? O zaman girin cehenneme ifadesi kullanıyor. Yani hakkı tavsiye eden ve sabrı tavsiye eden insanlar orada o inkar etti, bizi öldürecekler diye onlar da kafir gibi yaşayabilir mi? Yaşayamaz diyor Allah. Yani Müslüman olanlar ya ölecek, Allah onu hemen cennetine koyacak ya da inkar ederek hayatını sürdürecek, zalim olarak ölecek ve ebedi cehenneme hak edecek. Hz. İbrahim'in oğlum seni rüyamda kesiyorum ifadesi de tam da bunu anlatıyor. Yani bir peygamber oğlunu keser mi? <laughs> Oğlu yani ey oğlum bak beni öldürecekler diyor Allah. Allah yani Müslüman olmayanlar beni kafirler öldürecekler. Seni de öldürecekler Müslüman olursan ama sen Müslüman olursan Allah seni alıp kendi cennetine yerleştirecek. Eğer Müslüman olmazsan ebedi cehenneme hak edeceksin. Sen bu iki tercihten birini tercih et. Sen ne düşünüyorsun demesi de bunu anlatıyor. O da diyor ki ben de senin ve Rabbimin söylediklerine teslim oldum diyerek razıyım diyor. Yani o inkar edenler beni öldürürse ben ona razıyım. Allah yolunda ölmeye hazırım ifadesi kullanıyor. İşte Müslüman olanların da Allah yolunda, hani bir ayette diyor ya, Allah yolunda ölenleri ya da öldürülenleri ölüler demeyin. Onlar Allah katında diridirler. Siz bilmezsiniz, Allah bilir. Bir ayette de diyor ki o Allah yolunda ölenler, şehit olanlar kendisinden sonraki gelmek isteyenlere oranın güzelliğini müjdelemek isterler ifadesi kullanıyor. Yani dünya hayatında Allah'ın istediği gibi yaşayıp ölmek, inkar ederek, zulmederek, keyif, sefahat içinde yaşamaktan daha iyidir diyor Allah. Hani bir ayette de diyor ki fitne katilden beterdir. Ne demek bu? Yani Rabbani yoldan sapmak, cehennemlik olmak ölmekten daha hayırlıdır. Ölmek o cehennemlik olmaktan daha hayırlıdır ifadesi kullanıyor. Olay bu. Burada anlaşılmayan veya sorulmak istenen bir şey varsa
Hocam bir de burada mesela parantez açıyor ya son ayette. Hani insan ziyandadır diyor ancak parantez açıyor. İman edip salih amellerde bulunanlar, birbirlerine hakkı tavsiye edenler ve birbirlerine sabrı tavsiye edenler başka. Şimdi bu demek ki bir farz bu ortaya çıkıyor. Yani iman edeceksin, salih amel işleyeceksin ve diğer müminlere hakkı tavsiye edeceksin, sabrı tavsiye edeceksin. Yani dayanışma içerisine gireceksin diğer müminlerle. Onlarla ortak hareket edeceksin. Yeryüzünde Mescid-i Haram'ın kurulması için eylemlerde bulunacaksın. Bunun bir farz olduğu o zaman buradan ortaya çıkıyor. Yani bunları yapmayanlar Kaybedenler, ziyanda olanlar oluyor. Yapanlar da kurtuluşa. O zaman kurtuluşa erebilmen için bunlar farzdır. Bunları yapacaksın.
Yani
Ben öyle anlıyorum.
dünya hayatında Allah'ın Müslüman olanlara vahiy bilgiler dışında özel bir yardımı yok. İnkar edenlere de özel bir zulmü yok. O inkar edenler zulüm yapıyorlarsa kendi kendilerine yapıyorlar. Müslüman olanlar da güç ve kuvvet haline gelirlerse kendi kendilerine geliyorlar. Yani dünya hayatında Allah desteği Müslüman olanlarla verdiğini söylüyor. Hani diyor ya Enfal suresi 7. ayette Allah iki topluluktan birinin sizin olmasını istiyordu, vaat ediyordu diyor. Siz ise bunlardan mustadaf olanları, zayıf olanları istiyordunuz diyor. Neden zayıf olanları istiyor onlar? Çünkü güçlü olanlar zaten onlara savaş açanlar, inkar edenler, zulmedenler, dağın yamacında olanlar diye bahsediyor Kur'an'da. Yani hani bir ayette de diyor ya Ali İmran suresi 124-125. Ayette eğer siz sabrederseniz bu ayette bahsettiği gibi gerekli gayreti, gerekli çabayı gösterirseniz Allah meleklerden 3000-5000 kişiyle size yardım ulaştıracaktır diyor. Buradaki melek diye bahsederken de yaratılışta verdiği Rabbim Allah'tır sözünden caymadan ve siz onlarla mücadele verirken gelip sizin yanınızda size destek verecektir anlamını ifade eden bir ifade diye düşünüyorum. Öyle gökten yeşil sarıklı melek gelip yardım etmez. Öyle bir şey yok.
Evet arkadaşlar. Başka söylemek istedikleriniz, eklemek istedikleriniz varsa buyurun.
İstersen hocam Hümeze suresinde işleyelim. Sen bilirsin ama.
Tabii. Devam edelim oradan.
Çünkü
Hümeze suresi 1. Arkadan çekiştirip duran, kaş göz hareketleriyle alay eden her kişinin vay haline. Ki o mal yığıp biriktiren ve onu saydıkça sayandır.
arkadan çekiştirip duran, kaş göz işaretleriyle alay eden her kişinin vay haline. Bu ifade Mücadele Suresinin 8. 9. 10. 11. 12. ayetinde bahsedilen o peygamber aleyhine gizli bir söz söylemeye benzemez mi? Yani kaş göz işareti edip de onun aleyhine atıp tutan anlamında. Bunlar ne yapıyordu? İnkar edenler zaten kim o peygamberi yalanlıyor? Müstekbir olanlar, önde gelenler, zalim olanlar, efendim kibirlenmiş, gururlanmış olan insanlar bunu yapıyordu. Yani hani hendeye atıyorlar Müslümanları güçsüz diye, onları ateşe atıyorlar, yakıyorlar ateşte. Etrafında gülüp eğlenip alkış yapıyorlar, zevk alıyorlar ondan diye bahsediyor. Bugünkü İsrail'in yaptığı da aynı değil mi?
Hocam sadece İsrail değil ki bizim ülkemizde de bazı soysuzlar çıkıyor diyor. İşte İsrail diyor onları Rablerine kavuşturdu diyor. Yani öbürküsü de gülüyor.
Alay ediyor.
Alay ediyor. Öteki de gülüyor yani. Koskoca televizyon kanalında böyle vicdansızca, ahlaksızca işlenen bu soykırıma, bu zulüme adeta oh ne iyi oldu der gibi bu tarz konuşmalar yapıyor. Ve bunların hepsi de biz ilericiyiz diyorlar. Biz işte layıkız diyorlar. Biz şuyuz, biz buyuz. Müslümanlıktan başka her şeyleri var, sıfatları var. Sadece Müslüman olamıyorlar yani. Dolayısıyla biz bunları iyi tanımamız ve iyi bilmemiz lazım. Çünkü her an İsrail'in Gazze'de yaptığını bunlar da burada bize yapabilir. Ellerine gücü geçirsin. İsrailler oradan yardım eder. Bunlar da buradan ve kan kustururlar. Fırsat ellerine geçtiği dönemlerde yapmışlar zaten. Binlerce kişiyi asmışlar, eziyet etmişler. Paralarını, mallarını almışlar. Efendim, sen başörtüyle okula giremezsin diye zulüm etmişler. Karakollarda işkence etmişler. Yapmadıkları şey zulüm kalmamış yani. Onun için yani sadece Mekke'deki müşrikler, yani İslam düşmanları zulüm edip bunu Müslümanlara alay etmemiş. Aynen devam ediyor. Bu kıyamete kadar da devam edecek.
Bu Müslüman olanlar güçlenmedikçe Bu inkar edenler, bu Müslüman olanlara zulmü yağdırdıkça yağdıracak. İşte bunu da Müslüman olanları paramparça etmek, hani diyor ya Firavun öyle zalimleşmişti, öyle azmıştı ki halkı fırkalara ayırıyor, erkek çocukları öldürüyor, kadınları sağ bırakıyordu ve onları acayip işkencelere tutturuyordu ifadesi kullanıyor. O zaman bunların temel prensibi bu. Yani hani bunları hep <laughs> anlamak, anlatmak gerekiyor. Hani Davud'a iki davacı geldi. Bunlardan biri dedi ki bu benim kardeşimdir. Bunun 99 koyunu var. Benim bir koyunum var. Benim bir koyunum olduğu halde benim bir koyunumu da kendi koyunlarına katmak istedi. Davud'a sen adil bir hükümdar olarak bu konuda hüküm ver diyor. Davud da diyor ki andolsun kardeşler birbirine genelde zulmedenler, ancak iman eden ve salih amel işleyenler başka. İşte o inkar edenler bütün dünyadaki insanların mallarını, mülklerini ellerine geçirip onları köleleştirmek istemektedirler. Şu anda Kur'an'daki ifade iki davacı bu değil mi? Yani iblisin taraftarı var, bir de takvanın taraftarı var. Takvanın taraftarı olan, muttaki olan, bir koyun olan ama iblisin taraftarı olan 99 koyun olan var. Yani o koyunu da kendi koyunlarına katmak istediği ifadesiyle Müslüman olmayanların fotoğrafını ortaya net bir şekilde koyuyor. İşte Davut burada bağışlanma diledi. Yani takvanın yönünü tuttu. Biz de onu bağışladık ve hükümdar padişah peygamber yaptık ifadesi kullanıyor. Buradaki ifadesi de o. Yani gerçekten o inkar edenler genelde hep çoğunlukta olmuşlar. Ne zaman ki Müslüman olanlar zayıf olduğunu gördükleri anda hemen onların üzerine zulüm yağdırıyorlar. Kur'an diyor ki kesinlikle Allah hiçbir zaman bir kişi inkar etti, kafir oldu diye ona savaş açmayı emretmiyor Kur'an'da. Şu Kur'an'ın anlatışına bakın. Ve arkasından da diyor ki eğer bir kişi inkar edip de kimseye zulüm yapmıyorsa o Mümtehine Suresi 8. ayette anlattığı gibi onlara adil davranmaktan Allah sizi sakındırmaz. Hani yine de başka bir ayette de diyor ya, o inkar edip de Müslüman olmayıp da din konusunda sizden yardım isterlerse sizin onlara yardım etmeniz bir sorumluluktur diyor Allah ya. Böyle bir din anlayışını ortaya koyuyor. Öyle halde ayetler anlatıyor ki şu anda şunu dünya şu Kur'an'ı doğru dürüst anlasa Müslüman olmayan olabilir mi? İçerisinde olamaz. Dedim ki şimdi Doktor Sigrid Hunke diye bir yazar Avrupa üzerine doğan İslam Güneşi diye bir kitap yazmış. Onu okumuştuk. Orada aslında hep Avrupa'nın o gerçek olaylarını İslam'dan aldıklarını anlatıyor. İşte şu anda bakıyorum, Almanya'sına bakıyorum, Rusya'sına bakıyorum, Japonya'sına, Çin'ine, Kore'sine bakıyorum. Hep deist, ateist olanlar korof korof gelip, grup grup gelip Müslüman oluyorlar. Açın bakın internete. Yani belki gerçekten şu anda Müslüman olanlar ateist olacağım diye uğraşıyor. Ama Batı hep deist, ateistlikten Müslüman olmaya doğru evriliyorlar. Demek ki oradaki güneşin batıdan doğma anlamında değil. <laughs> Az önce bir fizikçi dinletmiştim size de oradaki o hadiste öyle anlamış. Oysa oradaki güneşin doğuşu kesinlikle ayların sayısı yaratılandan bu yana 12'dir diye bahsediyor ya. Kesinlikle güneş doğudan doğup batıdan batar. Batıdan doğup doğudan batmayacak. Bu kesinlikle öyle bir şey yok. Ama oradaki söz Batı İslam düşmanıydı ama Batı o gerçekleri, hakikatleri araştırdıkça, ilmi verileri öğrendikçe Allah'ın gönderdiği Kur'an'ın ne kadar hak ve hakikat olduğunu öğrenip bakıyorum hep Müslüman oluyorlar. Bu ve söyledikleri de o kadar mantıklı. Ben diyor öyle keyif için Müslüman olmadım diyor. Beni diyor bu ısıttı, beni bu heyecanlandırdı. Benim içime doğdu bu ifade. Zaten hani şehrin öbür tarafından koşarak bir adam geldi. Dedi ki siz Resullere uyun. Onlar yalan söylemez. Onlar ücret alıcı değildir diye bahsediyor. O inkar edenlerin öz içindeki takva sesinin gündeme gelmesinden bahsediyor Allah.
Ki o mal yığıp biriktiren ve onu saydıkça sayandır. O inkar edenler, az önce bahsettiğimiz gibi sürekli mal biriktirme, hani dünkü okuduğumuz ayette de ne diyordu? Mezar ziyaretlerine kadar devam edecek. Yani kesinlikle hani diyor ya ayette, bu da Zuhruf suresi 36-37. ayette, biz bu zikirden uzaklaşanların üzerine şeytana bir kabuk bağlatırız. O da yolunu dosdoğru sanır. Biz de onu şeytanın en yakın arkadaşı yaparız diyor. İşte o mezar ziyaretlerine kadar o mal yığma tutkusu bundan kaynaklanıyor. Yani o yolun doğru olduğunu zannediyor. Öyle bir yol kendisi için en doğru yol olduğunu zannediyor. Hani acizane ben de Kur'an'ın bütünlüğü içerisinde dünya üzerinde 8 milyar insan varsa 8 milyar insanın hepsi farklı farklı yollarda olduğu halde hepsi yolunun dosdoğru olduğunu söyler. Bir tane yolunun yanlış olduğunu söyleyen varsa getirin. Elini öpeyim onu. Yok, öyle bir şey yok.
Evet. Gerçekten malının kendisini ebedi kılacağını sanıyor.
Yani gerçekten o mal ebedi olarak. Halbuki insanlar ölümü de hatırlamıyor. Oysa insanlar doğarlar, büyürler, ölürler. Bir gün gelip ölüm onlara gelecek. Ama ölüm gelecek de biz yaşarız, ölürüz, toprak olacağız diyenler, yani yeniden diriltilecek değiliz diyenler, o inkar edenler. Gerçekten onlar ebedi olarak öyle mal kalacağını zannediyor. Oysa Kur'an'da bir bahçe sahiplerinin olayını anlatır. Yani insanlar zenginleşir, efendim başına bir felaket gelir, o kadar malı kaybolur gider. Efendim ticaret yapar, iflas eder. Efendim bir makama, mevkiye gelir, o makam mevkiyi elinden alınır. Efendim her türlü nimetleri deprem olur, yok olur gider. Ama ebedi kalmayacak hiçbir şey. Ebedi olacak, kalacak olan ahiret aleminde cehennemdir, cennettir. Cennette ebedi olanlar ebedi olarak güllük gülistanlık içinde yaşayacaklar. Cehennemde olanlar da yaptıklarının bedelini cehennemde acı acı ızdırapla orada yanıp tutuşturup işkence çekecekler.
Hayır. Andolsun o hutameye atılacaktır. HUTAME'NİN ne olduğunu sana bildiren nedir?
Hayır, yani o gerçekten malın kendisinin ebedi kalacağını sanıyor. Oysa o hayır, andolsun o hutameye atılacaktır. HUTAME'NİN ne olduğunu sana bildiren nedir? Allah'ın tutuşturulmuş ateşidir ifadesiyle olayı kapatıyor. Yani o mal sevgisi, mal dünya sevgisi, dünyevileşmesi onu ebedi ahiret hayatından uzaklaştırıyor ve hayırlı olanı şerre değiştiriyor. Yani ahireti kazanmak gerekirken ahireti reddediyor, kabul etmiyor. İşte dünyevileşip ebedi hayatı reddediyor. Onu anlatıyor.
Ki o yüreklerin üstüne tırmanıp çıkar. O onların üzerine kilitlenecektir. Kendileri de dikilip yükseltilmiş sütunlarda bağlanacaklardır.
Ki o yüreklerin üstüne tırmanıp çıkar. Yani ateşin azabını, şiddetini anlatıyor. Yüzleri, derileri sıyrılacak, tekrar deriler yerleştirilecek, tekrar bu azap ebedi devam edecek diye anlatıyor bazı ayetlerde. Ve öyle duruma gelerek anlatıyor ki onlar ölmek isteyecekler ama ölemeyecekler. Yine onlar kurtulmak isteyecekler, kurtulamayacaklar. Cehennemin üzerinde 19 vardır ifadesi kullanıyor. Burada da ne diyor? O onların üzerine kilitlenecektir. Yani cehennem onlar üzerine kilitlenecektir. Kesinlikle oradan çıkma yok. Arkasından ne diyor? Dikilip yüklenmiş sütunlarla ifadesi kullanıyor. Yani oradan çıkması mümkün olmayan bir konumda orada ebedi olarak o acı azabı sürekli tadıp duracaklar ifadesi kullanıyor. Yani şuna iman eden bir adam gerçekten şu doğru yoldan sapıp yanlış yollara gidebilir mi?
Evet.
Gidiyorsa da aklını kullanmayan insan oluyor.
Aklını doğru yolda kullanmayan insan oluyor.
Evet.
Allah iman edip salih amel işlemenin, Kur'an'ın emir ve yasaklarına uymanın sonucunda cenneti vereceğini, aksi takdirde insanların cehenneme gideceğini söylüyor. Ve bu cehennemin şiddetini burada bize anlatıyor. Niye anlatıyor? Dünyanın çekiciliğine kapılıp da yanlışlar yapıp vahyin kontrolüne çıkmayın. Çünkü cehennem çok zordur. Dolayısıyla İnsan suresi 3'te de buyuruyor, dileyen iman etsin, dileyen inkar etsin. Artık tercihi insanın kendisine bırakmış Allah. Peki arkadaşlar, başka söylemek istedikleriniz, eklemek istedikleriniz varsa buyurun. Peki o zaman yarın inşallah Fil suresinden devam ediyoruz.
İnşallah.
İnşallah hocam. Allah razı olsun.
Allah'a emanet olun, hayırlı geceler.
Hayırlı geceler.
Daima.